I'm just happy to to score to score as much as possible, and, uh, and yeah, so yes, that's my job to score goals, and so well, I'm happy. Let's uh, let's see if I can continue this way.
Tabii mutluyum bunun olduğu için. Evet, kariyerimdeki ilk hat-trick'im oldu. Ee, umarım bu yönde de devam ederim.
Uh, yes, there is many things, of course, to change in the club. I mean, uh, uh, it's a club who has a lot of uh, um, expectation uh, with me, but uh, me either. I, I have a lot of expectation from the club, and I, I want everything to be uh, to be to be to be to be settled for me to, to success and for the team to be to be successful.
E, tabii ki e, takımdaki en yaşlı oyunculardan biriyim. O yüzden e, önderlik etmem gerekiyor bazı konularda ama ben atmosferi çok iyi görüyorum. Takım arkadaşlarım çok iyi insanlar. Aynı zamanda iyi futbolcular. E, buraya geldikten sonra tabii ki kulübün benden çok büyük beklentilerinin olduğunun farkındayım. Ama benim de kulüpten yana beklentilerim var. Bu kulübün çünkü hedefleri var. Ve biz bu kulüp hedefleri e, bu hedeflere ulaşmak e, için bazı şeyleri değiştirmemiz gerekiyor. Bu da tabii zamanla olacak. Bu değişimler zamanla olacak. Bunu zaten önümüzdeki süreçte göreceğiz hep beraber. Bunlar da hep birlikte bu hedeflere ulaşmak istiyoruz. At the end.
Uh, I'm not looking for this, to be honest. Uh, I'm, I'm just looking to be uh, to perform well uh, every single game. Uh, but then numbers for me, it doesn't really matter, uh, even if it's important, because I know, as I told you, as I, as I say before, it's uh, it's for me. Uh, I will enjoy more if I score.
Ya bireysel olarak öyle bireysel bir hedefim yok. O e, ligin en skorer oyuncusu olma gibi bir hedefim yok. Tabii ki olabildiğince fazla gol atarsam mutlu olurum bundan. Ama özellikle kendimi bu için şartlandırmıyorum. Bizim için önemli olan esas şey şu anda daha iyi oynamak, daha iyi futbol sergilemek. Son maçta şunu gördük. Özellikle savunma anlamında bazı e, sıkıntılarımız var. Bunları bir an önce çözmemiz lazım. Çünkü her maçta beş gol atamayız.
It's coming, so I can feel it. But uh, we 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 have to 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 go there and uh, show our character and uh, and uh, and what we can produce. Uh, but uh, yes, of course, Sivas is a, is a is a big team of the league, so we will have to to fight hard to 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 get the three points.
Tabii ki çok zor bir maç olacak. Yani bu ligde oynanan her müsabaka çok zorlu. Avrupa Ligi'ne çıkacaklar evet ama bu onların motivasyonunda bir şey değiştirmeyecektir. Çünkü pazartesi bize karşı lig maçına çıktıklarında da o maçı kazanmak için onlar sahaya çıkacaklar. E burada iş bize düşüyor. Biz oraya e, ciddi bir karakter gösterip bizim de aslında üç puan alabileceğimizi, hatta üç puan için oraya gittiğimizi onlara net bir şekilde göstermemiz gerekiyor.
So I hope this season will not be in the same situation, because I think we have enough quality in the, in the squad. Uh, but this is not enough for me. I mean, when you have quality in the team, you have player with quality, individuality cannot make difference. You know, as a group, we will be successful. And, uh, for now, I can say that the, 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 the player they bought are play uh, really good. I'm, I'm really interesting, you know, and, uh, uh, have good quality. But then we need to work as a team. And, uh, I, uh, always say that to, to the to the players, that if we're not working as team, it won't work. So as individuality, of course, we have, uh, qualities, but uh, I'd rather play, uh, um, with, uh, with this, uh, this quality, uh, as a collective.
Ya şunu söyleyebilirim size. Ben takım arkadaşlarımla da bunu çok sık paylaşıyorum. Bence e, birlikte hareket edersek anca bu sorunları yaşamayız. Geçen sene yaşanan sorunlarla beraber bu sene evet iyi bir kadro kurulmuş olabilir, kaliteli oyuncular gelmiş olabilir ama bireysellikle bir şey kazanamazsınız uzun vadede ve ben aslında bu fikri yerleştirmeye çalışıyorum. Çünkü eğer biz e, birlikte hareket edebilirsek, birlikte bir takım halinde oynayabilirsek anca o zaman başarılı olabiliriz ve ben bu düşünceyi savunuyorum. Her zaman da bunu söyleyeceğim.
A bit back, please. Teşekkürler Timur.